Deliler gibi Buldacım sana Dille desen Dille desen Canımı canına Kaçarcasına Ömrümü uğrunda Harcarcasına Deliler gibi Aşığım sana Dille desen Dille Boşver konuşsun alem Gülümse sen her şeye rağmen Sen ben silahım bir de malem Bir senden vazgeçemem ben Konuşsan sen yok bir bahane başkası olamaz zaten Gel otur yanıma öyle bir tanem Ne derlerse desinler aynı Her şey üstüme gelse yıkılsa dünya Dille desen Olsa beni sorunlar yaralarım var Neredesin sen? Sensiz düştüm kalktım üstüm başım kan içinde Ölmedim ben Özledim gel Canımı canına katarcasına Ölpürü Canını canına kaçarcasına Ömrümü uğrunda harcarcasına Ey deliler gibi vurgunum sana ille dersen, ille dersen Sana anlatmaktan bıktığım her gün aynı sorunlardan Düştüm çok kez senden sonra çektiğim hep boşluklardan Bir yanım var bahçe bir yanım dert eder, gördüm yangınlar Kurtulup gelirsem eğer kapına senin bakma kusuruma Yoksan vursunlar Valla vursunlar Senden başka birine değerse yalsın kurşunlar Şahit bütün şeyi bak Üzüm bütün mahalle Hiç düşünme geri dönersen Unut her şeyi sarıl yeniden. Ya İtki on the track Erken gördüm hayatı Yaşamaktan soğudum Ben bir genç ihtiyarım Kızı yaşadım Bir de yoruldum